Kendi strateji oyunumu yapıyorum gün iki. Bugün vergi sistemini geliştirdim. Ama öncelikle oyunun haritasını göstermek istiyorum. İllere tıkladığımızda bilgilerini görebiliyoruz. Burada paramız var. Bu görselleri şimdilik olmasa da ileride ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi istediğimizi seçebiliyoruz. Örneğin vergileri azaltalım. Görüyorsunuz şu anki İstanbul vergi kırk yedi nokta altmış beş. Ne kadar azaltacağımızı yazıyoruz. Burada istediğimiz illeri. Burada tüm illerdeki vergiyi azaltabiliyoruz. Biz tüm illeri yaptık, bakalım azalmış mı? Gördüğünüz gibi azalmış ancak vergi çeşitli sebeplerle arttığı için on dokuz azalmış oldu. Videomuz bitti, eklememi istediklerinizi yorumlara yazınız. Üçüncü güne görüşürüz.